Kamu bankaları ev kredileri faizlerinde indirime gitti. Emlak sektöründe hareketlilik bekleniyor. Ülke genelinde kamu bankaları konut kredileri faiz oranlarında 1 milyon TL altı tutarlarda %1,29, 1 milyon TL üzerindeki tutarlarda ise %1,37 faiz oranları uygulayacak. Buna göre ortalama 500 bin liralık evde 36 bin lira cepte kalacak.
100 bin lirada daha önceden 1.37 iken 204 bin lira 10 senelik vadede geri ödememiz vardı. Şimdi yeni faiz uygulamasıyla 100 bin liraya 197.040 lira ödüyoruz. Bu 100 bin lirada 7.200 lira bir avantaj sağlıyor. Tabii 100 bin lira küçük gibi görünebilir. Ama şu anda piyasada en kötü evin fiyatı 300-400 bin lira olarak düşündüğümüzde 500 bin lirayı biz baz olarak alırsak yaklaşık 36 bin lira tüketicinin cebinde para kalmış olacak. Bu da ciddi bir rakam.
Piyasaya çok olumlu yansımaların olacağını söyleyen emlak değerlendirme uzmanı Semih Gümüş şunları kaydetti.
Türkiye'deki lokomotif inşaat sektörüdür. Çünkü inşaat sektörünün yan sanayisi çok fazladır. Aynı araç sektörü gibi. Yani yaklaşık 70-80 kalem piyasaya olarak yansıyor inşaat sektörü. Bunun emlakçısı var, inşaat malzemesi var, işte çatıcısı var, ustası var. Bir sürü yönden hareket getiriyor. Emlak sektörünü hareketlendirmek Türkiye'de piyasayı ve ekonomiyi çok ciddi bazda hareketlendirir diye düşünüyorum yani.
Kredilerin düşmesiyle satışların artacağını belirten Gümüş, bu artışın konut yapımını da artıracağını belirtti.
Maliyetlerdeki artışlar sebebiyle müteahhitler eskisi gibi inşaata cesurca giremiyor artık gördüğümüz kadarıyla. Ev fiyatları sürekli artıyor. Görüyorsunuz altında, dolarda çok ciddi bir oynama varsa bu oynamalar emlak sektörünü kesinlikle şey yapar. Durduruyor. Bilhassa yatırımcıyı durduruyor. Ama bu tabii bankadaki faiz indirimi bir hareket getirecek diye düşünüyoruz. Ha, bu hareketle birlikte ihtiyaç olacağı için müteahhitler de tabii yeni projelere daha hız verecek, daha başlayacaklar.
Daha önce uygulanan faiz indirimini hatırlatan Gümüş, o dönemde ciddi emlak satışlarının olduğunu kaydetti.
Geçen sene 1.20'ler civarına çekmişti bankalar faizleri. Tabii devlet desteğiyle çekti bunu. Daha sonradan faiz indirimi tabii emlakçılara ve piyasaya çok iyi yansıdı. Çok ciddi satışlar oldu. Hatta bir dönem satacak daire bulamaz duruma geldik. Bütün Kütahya'daki 10 senelik birikim stok bitmiş oldu.
Bankaların faiz indirimi sonrası ev sahiplerine çağrıda bulunan Gümüş, fiyatları artırırsak kendi aleyhimize hareket ederiz dedi.
Çünkü bu bir fırsat, bir hareket hem müteahhitler için hem emlakçı için hem piyasa için. Tabii bir fırsatçılık oluyor bizim Kütahya'mızda maalesef. Tabii Kütahya olarak demeyelim, Türkiye olarak. Örnek olarak söylemek gerekirse bir önceki röportajımızda 700-800 liraya 1+1 eşyalı ev bulunabilirken şu anda 2000 liraya eşyalı ev bulamıyoruz. 2000-2500 liraya dayandı fiyatlar. Tabii aynı fırsatçılığı burada da yaparsak banka faizi çekti diye, yani burada mesela 36 bin lira tüketici kar ederken ev sahipleri 50 bin 60 bin lira üzerine koyarlarsa kendi ayağımıza sıkmış olur.